Arkadaşlar merhaba, 10 Haziran Salı ABD Finger Lakes'teyiz. 8 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20'de bir satış koşusuyla başlıyor. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte. Koşu 5000'lik bir <clears throat> satış koşusu. 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Conformist'le başlayacağız. Önceki iki startındaki 5000'lik satış koşularını 1100 kumda 1.06.63 favori olduğu 9 metre kumdakini de 53.04'lerle kazanmış bir isim. 2 numaralı Rebel Empire son startındaki favori olduğu satış koşusunu da 1200 kumda 1.15.58'de kazanıyor. Andre Vory ile start alacak. 3 numaralı Pot of Gold son startındaki şartlı koşuyu yaklaşık bir boy farkla 1200 kumda 1.13.63'te kazanan bir isim. Nutsi Luis Perez'le start alıyor. Aynı jokeyle favori olduğu son startındaki 5000'lik satış koşusunu bir boy farkla 1100 kumda 1.06.70'te kazanmış. Bütçeniz müsaitse 6 numaralı Olazabal, o da favori olduğu son startındaki satış koşusunu 1640 kumda 1.43.97 ile kazanan bir isim. İkinci koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu, 1650 metre kum pistte start alacak. Koşu 32.600'lük bir maiden koşu. Burada 6 numaralı Lipan Love Sofia Vibes'la bu grupta koşuyu kazanır gibi düşünüyorum. Son 3 startında 2 ikincilik elde etmiş. Daha doğrusu başka bir deyişle de son 6 startında 4 ikinciliği, 2 üçüncülüğü var. Bugün bu grupta maiden'den çıkmaya en yakın isim. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı bir satış koşusu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte start alacak. Bu da 5000'lik bir satış koşusu, 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Index ile başlayacağız. Son startında baş farkıyla son anda geçirerek ikinci oluyor. 900 metre kum pistteki koşuda 4 numaralı Fast Run son startındaki favori olduğu satış koşusunu yarım boy farkla 1100 kumda 1.06.17 ile kazanmış. 2 numaralı Reiterate Cristian Navarro ile start alıyor. Önceki startındaki üçüncülüğü boyun farkıyla 1000 metre kum pistte. 3 numaralı Tasty Wave'de önceki startında baş farkıyla ikinci oluyor. Favori olduğu 1200 kumdaki koşuda. 5 numaralı She Loves the Move Kevin Navarro ile ilave edilebilir. Bu ayakta iki önceki starttaki satış koşusunu 1200 kumda 1.13.55'te kazanan bir isim. Ve 6 numaralı We Don't Believe Her Andre Vory ile start alıyor. O da favori olduğu önceki starttaki 4000'lik satış koşusunu 1.5 boy farkla 1000 metre kum pistte 1.00.03'lerle kazanmış bir isim. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı aynı zamanda. İkinci ayak dördüncü koşu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 kumda bir satış koşusu.
5000'lik bir satış koşusu, yine 13.800 dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı Sweet Lilac'la başlayacağız. Son iki startındaki favori olduğu maiden koşuyu 900 kumda 54-53'le kazanıyor. 1200 kumdaki son startındaki satış koşusunda 1.01.54 ile kazanmış bir isim. 8 numaralı I'm a Lot Lady Nazario Alvarado ile start alıyor. O da son 3 startında bir maiden koşuyu 1100 kumda favori olduğu 1.07.47 ile kazanıyor. Önceki starttaki 9 metre kum pistteki satış koşusunda 53.99'da bir boy farkla kazanan bir isim. 2 numaralı Joyful Departure'da son startını yarım boy farkla 1200 kumda 1.13.88'de kazanıyor. Luis Pena ile start alacak bugün. Bütçeniz müsaitse 1 numaralı Sweet Tooth Sue Rafael Johanna Jr. ile eklenebilir bu ayakta. Beşinci koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. O da 5000'lik bir satış koşusu, 14.000 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numarada Echo 7'la başlayacağız. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 4 numarada Make a Joyful Noise Emmanuel de Diego ile start alıyor. Son iki startında bir boyun farkında olmak üzere 1000 metre kum pistte iki tane ikincilik elde etmiş. 3 numaralı Luna Loca son startındaki favori olduğu satış koşusunu 2 boy farkla 1200 kumda 1.13.42 ile kazanıyor. 5 numaralı Sabrine iki önceki startındaki satış koşusunu 1200 kumda 1.13 ile kazanan bir isim Luis Perez ile start alıyor ve bütçeniz müsaitse 6 numaralı Let's Maga son startındaki dördüncülüğü bir boydan az bir farkla Make Joyful Noise'un arkasında son anda yakalanarak dördüncü oluyor. Bir boydan az bir farkla. Altıncı koşu maiden satış koşusu 1200 kumda 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Bu da 5000'lik bir maiden satış koşusu. 13.500 dolar toplam ikramiyesi var. 8 numaralı Ram Dharma ile başlayacağız. Üç grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. 12 numaralı Crystal son iki startında ikincilikleri var. 900 ve 1000 metre kum pistte. 4 numaralı War Terminatrix önceki startında Crystal'in arkasında ve son startında yine son startında 1100 metre kum pistte bir üçüncülük elde etmiş. 10 numaralı Coast to Success iki önceki startında bir ikinciliği var. John Berrios'ta start alacak ve 9 numaralı Only Ladus Emmanuel Dedigo ile bu koşuda şans verdiğim isimler. 7. koşu opsiyonel satış koşusu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşuya bakalım, koşu 8000'lik bir satış koşusu, 20.000 dolar toplam ikramiyesi var.
4 numaralı Violent Vixen'la başlayacağız. Kyber Koa ile start alıyor. Favori olduğu son iki startını 3 boy ve yaklaşık 1 boy farklarla 1200 kumda 1.12.31, 1000 kumda 1.00.08'de kazanmış bir isim. 2 numaralı Kaz Müzik son startındaki 5000'lik satış koşusunu 1200 kumda 1.12.83'te kazanıyor. 3 numaralı Bonfire Diva Sofia Vibes'la start alıyor. Önceki iki startındaki satış koşularını 900 kumda 52.57, 1000 kumda 59.98'de favori olduğu önceki startını kazanmış bir isim. 8 numaralı Bayou Melody'de önceki startını 6 boydan fazla bir farkla favori olduğu 1100 metre kum pistteki koşuyu 1.05.78'de kazanıyor. Bütçeniz müsaitse burada 6 numaralı Diva Banker ilave edilebilir. Joel Cruz'la son önceki startını 1000 kumda 59.65'te kazanan bir isim. Geldik son koşuya. Bir maiden satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Burada da 5000'lik bir maiden satış koşusu 13.500 dolar toplam ikramiyesi var. 6 numaralı A Knight's Courage Jeremias Flores'le bu koşuyu kazanmasını beklediğim isim 900 metre 1000 metre kum pistteki son iki startında ikincilikleri olan bir isim. Bu grupta biraz öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum 6 numaralı A Knight's Courage. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci koşu, birinci altılı ganyan ilk ayağı 20'de başlıyor. 7 numaralı Conformist, 2 numaralı Rebel Empire, 3 numaralı Pot of Gold, 4 numaralı Not Sea ve 6 numaralı Olazabal. İkinci koşuda 6 numaralı Lipon Law koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 20.58'de start alacak. 1 numaralı Till Next, 4 numaralı Fast Friend, 2 numaralı Rate the Rate, 3 numaralı Tasty Wave, 5 numaralı She Loves to Move ve 6 numaralı We Don't Believe Her. Dördüncü koşu 4 numaralı Sweet Deluxe, 8 numaralı I'm a Lot Lady, 2 numaralı Joyful Departure, 1 numaralı Sweet Tooth Sue. Beşinci koşu 2 numaralı Echo 7, 4 numaralı Make Joyful Noise, 3 numaralı Luna Loca, 5 numaralı Sabrine ve 6 numaralı Let's Maga. Altıncı koşu 8 numaralı The Harma, 12 numaralı Crystal, 4 numaralı War Terminatrix, 10 numaralı Toast to Success ve 9 numaralı Only Das. 7. koşuda 4 numaralı Violent Vixen, 2 numaralı Kaz Music, 3 numaralı Bonfire Diva, 8 numaralı Bayou Melody ve 6 numaralı Diva Banker. Son koşuda da 6 numaralı A Knight's Courage koşuyu kazanır gibi gözüküyor bu ayakta. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şans diliyorum.